İlk düdük geldi, mücadele başladı ve iki takıma da başarılar diliyoruz. Thalisson. Geçtiğimiz sezon Antalyaspor formasıyla oynamıştı Thalisson. Şimdi ceza sahasına doğru gol şansı dışarıya gidiyor. Önemli bir fırsat yakaladı. Metehan Mimaroğlu köşe vuruşunu kullanacak Gençlerbirliği. İşte pozisyon. Ters kanada dönme düşüncesi. Van der Streek baskıyla kazandı, pasını veremedi. Ceza sahasına atak devam ediyor. Şut kaleci çıkardı Gökhan. Bir anlık anlaşmazlık Gençlerbirliği savunmasında ama Gökhan Akkan başarılı. Gençlerbirliği savunmasındaki o anlaşmazlığı az önceki pozisyonda iyi değerlendirdi Cvancara. Abdullah. Abdülkadir Ömür. Hemen yanında Dzhikiya. Çizgide Kenneth Paul. Abdülkadir top istedi onun koşuluna doğru. İyi geçti. Organize geliyor şimdi Antalyaspor. Dribbling halinde Abdülkadir. Pasını da verdi Nikola Storm. Baktı ceza sahasına. Storm çalım denedi. Yerden çevirdi savunma. Kale önünde ayak koyuyor Dimitris Goutas. Savunmadan o kadar güzel paslarla geldi ki Antalyaspor rakibini üzerine çekti. Sonrasında Abdülkadir Ömür'ün driblingi. Beraberinde kale önünde tehlikeyi buldular ve Goutas ayak koydu. Göktan şimdi topla hareketlendi. Göktan. Nalepa, Metehan Mimaroğlu yeniden Nalepa'ya ceza sahasında. Nalepa vurdu Abdullah. kırk yedinci dakika. İkinci yarının henüz başı. İlk isabetli şut yine gole dönebilirdi Gençler Birliği'nde ama bunu önleyen kaleci Abdullah Yiğiter. Soner. Nikola Storm. Kenneth Paul hareketlendi, onunla oynadı. Kenneth Paul yerden orta, arkalarına doğru Abdülkadir çevirdi. Kaleci uzandı. Gökhan. İki hamlede topun kontrolünü sağlıyor Gökhan Akkan.
Metehan Mimaroğlu kontrol etti. Tek başına ceza sahasında. Metehan yine bir yerde kaldı. Metehan'ın faul yaptığını işaret ediyor hakem. İki takım oyuncuları da hakemin yanında. İşte pozisyon. Ceesay ve Metehan yerde kaldılar. Ceesay verdi pasını Van de Streek. Abdülkadir önünde Cvancara var. Abdülkadir gidiyor. Döndü Cvancara'ya. Kontrol etti. Kaleye baktı. Cvancara vurdu Gökhan. Gole çok yaklaşıyor Antalyaspor. Gökhan Akkan. Pereira ortayı yaptı Ceesay. İkinci hamle yine Ceesay. Cvancara. Abdülkadir. Cvancara. İyi paslaşmalar Antalyaspor'da. Bünyamin en solda top istiyor Nikola Storm. Şimdi gördü takım arkadaşını. Storm aldı. Ceza sahasına girdi. Storm çekti sağına. Storm vurdu, gol! Nikola Storm! seksen birinci dakika. Antalyaspor Gençlerbirliği deplasmanında bir sıfır önde. Nikola Storm taraftarlarının bulunduğu noktaya koştu. Antalyaspor formasıyla iki maç iki gol. Dakika seksen beş. Hakem işaretini verdi. Korner kullanıldı. Abdullah çıkmadı. Juje'ye gelmeden savunma karşıladı. Hanousek yine doldurdu içeriye doğru. Top kalecide kaldı. Sinan Osmanoğlu oyuna girer girmez pozisyon buldu ancak dokunamadı topa istediği gibi. Az önce Talison'un yerine oyuna girmişti Sinan ama bu fırsatı kullanamadı. Kutas. Metehan bir çalım Bünyamin'e. Metehan ortayı da yaptı. Kale önüne kafa dışarıya gitti. İki dakikada iki önemli pozisyon. Oyuna giren oyuncularıyla bu pozisyonları buldu Gençlerbirliği. Önce Sinan, ardından Ayaz. Ceesay kaybetti topu. Hanousek. Riskli bir pas Hanusek'ten. Van de Streek'te kaldı. Kaleye baktı. Van de Streek dışarıya. Gençler Birliği'nin pas hatası sonrasında yaşanan pozisyon. Son düdük geliyor. Ankara'da maç bitti. Hesap nokta com Antalyaspor seksen birinci dakikada gelen golle Gençlerbirliği'ni deplasmanda bir sıfır mağlup ediyor.